Şimdi şöyle bir şey düşünün, tamam mı? Yıl iki bin yirmi yedi. B T S bir canlı yayın açıyor. Ve yanlarında mor bir kutu. İçini açıyorlar, bakıyorlar falan işte. Sonra bize veda ediyorlar. Aradan on yıl geçiyor. Düşünün, on yıl boyunca R M'in sakarlıklarına gülemeyeceğiz. Jin'in o yakışıklı suratını göremeyeceğiz. Hobi bize neşe saçmayacak. Suga'nın uyuduğunu göremeyeceğiz. Jimin'in sandalyeden düşüşlerini, K'nin V deyişini duyamayacağız. Jungkook'un tavşan dişleriyle güldüğünü göremeyeceğiz on yıl boyunca. Sonra telefonuna bir bildirim geliyor. Bakıyorsun V Live'dan. Sizi özledik ARMY. Söylesenize, biz o zaman ne yapacağız?